Bekliyorum. İçinde hapsolan bir bakışım vardı gözlerinin. Tut elimi bırakma, içime dolsun kokusu nefesinin. Rüzgar mı, yağmur mu bu, dışarısı tufan içimin. Dün her bir hücreme gözlerim kapalı geldi sesin. Allah'ım, dua ediyorum kendime, onun için. Allah'ım, korkuyorum ya duymazsa sesimi içimin. Çok şehirler gördüm, içinde senden güzeli yoktu. Umut doğdu, varlığının hediyesi hep benim. Bakmak istedim denize, ışığı duran yüzüne. Bakmak istedim, dalmayı unutturan sesinle yüzüne. Sabah çabuk olur, uyursam geleceksin ya. Ellerimi tutup, nefesin alnımda, dudağımda dua. Seni bekliyorum, bekliyorum anne, seni bekliyorum.